Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Ejder Adam Yunzaho var. Yunzaho mu? Yu Zhong var. Yu Zhong, Yu Zhong.
ここには俺を楽しませに。
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Ejder Adam Yunzaho var. Lan Yunzaho nereden çıktı? Yu Zhong var. Yu Zhong arkadaşlar. Aga be. Sene 2000 kaç? 2017 mi? 2016 mı? Kaça gitti ya aklım? Neyse savunma skilliyle başladım. Bunu artistik yapacağım. Bir de zehir bastık. Aha bir de sabitledi Angela. Çok iyi. Nice. Güzel başladık. Bir tane skorla. Agresif yapma niyetim vardı zaten. Girmeden önce planladık. Şimdi karşı pik böyle. Bir dakika. Sen nereden çıktın?
What you saying, huh? Yeah.
Hey man. Bana büyü savunma botu var. Çok stun var. Dyrroth bizdeler. Ona dikkat etmek lazım. Bu arada tekrar combo atacağım. O yüzden böyle bir şey açtım. Zıplayacak. Ah ben de yedim bir şey. Öldüm mü alev atışı atacak. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Alev atışı mı var? Aa fiskesi var.
人は 皆過去を抱いて生きて。
Dur bakayım bir. Minyonu alamadım ya. Minyonu alsam 3 olacaktım. Kanka öleceksin, ne yapıyorsun? O da zehirlendi. <laughs> Aa nasıl?
僕らが倒れるまで戦いは終わらない。
Abi nasıl? Gosun kes lan onu. O kes, nasıl kesemezsin bu hocam? Yalnız bizde bir tane İranlı bir tane Gürcü var.
今日は 人 間を
İlk defa oyun adaletli bir şey yapmış. Rakipte de bir tane İranlı bir tane Gürcü. Yo iki tane İranlı var. Aga be. Rakipte iki tane varmış. Yalnız o Selena ölmeliydi. Neyse güzel. Devam. Bir ultimizi açalım artık ya. Çok fazla stun var. Bu çok iyi bir şey değil. Sen şunu bir al, bunu bir tut. Şunu bir ye. Fisken yok senin. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, bir daha çalışıyor zehir. Al şunu kafana. Öldün kardeşim. Zehiri aktif ettim mi? Nane yedin. Aha. Kaçtı o? Tanka da oynarım. Tank mank. Aa Dyrroth da orada. Yaklaştırmayacağım. O rahat rahat alsın. Şunu bir sokalım. Şuna bir vuralım. Ha vuramadık. Agresif.
何よりも欺瞞に満ちていて邪悪なもの。
Yani oynayabiliriz.
俺はそれを身をもって知った。
Tamam. O atladı mı? Atladı. Zehirimi yedi. Sen de gel bakayım buraya. Dıgıdık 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 dıgıdık. Bir de sokayım seni. Zehir yedin sen de. Çok güzel. Arkada ne oluyor?
解放してやった。
Dyrroth gel buraya. Hızlandır beni, hızlandır hızlandır. Üfle üfle üfle. Üflesene kankam.
Zehirledim, zehirledim. Çok güzel. Nice. Vallahi zehri vere vere, kutsalı vere vere hepsini. Aha bu daha 4 olmamış. Bağla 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 bağla. Hop. Bir taş da benden. Hop. Zınk. Bu da zehir yedi. <laughs> Ulan bu zehir nelere kadir be.
いい仕事 をするには研ぎ澄まされた道具が。
Güzel. Bu biter. Şimdi bize güzel başladık. Agresif devam etmek istiyorum. Bana şunu ver. Kahin. Daha çok can basalım. Ayaz alacaktım ama büyü hasarları daha yüksek.
肝心のもの など義に 返せない。
Agresif yap diyor bizim oğlan sanırım.
ああ、
Yo. Ultimiz geliyor. Taşımız geliyor. Bu ultim atacak. Ne yapıyorsun deli? Oo, öldü bizim çocuk öldü. Ben de bunu aldım ama bu beni alır.
お前の命はここまで。
Bu beni alır. Hem hiç zırh savunmamız yok hem de çok fazla vuruyor.
つながり は俺を鈍らせる。
Ulti hazır diyor.
忘れてはいけない。
Bait atabilirim. Benim de ultim geldi. Selena'yı gördüm. Selena gördüm seni, gördüm. Gel gel. Gel hele gel. Kanka ne yaptın? <laughs> Adam daha gelmedi. Eyvallah eyvallah.
それがお前の本か。
Eyvallah. Azıcık beklersen kaynağım dönecek.
奴との最後の戦いは近い。
Güzel başladı.
俺は必 ず勝つ。
Valla Selena midden çok burada. Bu da mı İranlı? Yo bu Bunlar pire çıkmadı mı? İki İranlı bir gün iki İranlı bir Gürcü uçağa binmişler. Geldim oraya. Geldim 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 geldim. Hop sen şunu bir al bakalım. Zehir yedin. Sen de bir zıpla bakalım. Adamım şunu bir al bakalım. Yalnız ölmüyor bu. Bu ölmüyor, bu ölmüyor. Bu ölmüyor, buna Ayaz lazım.
終わりでは。
Ayaz lazım bu da. Bu danaya Ayaz lazım. Adam kan festivali yapıp kana susamış almış ya. Kahin yerine aslında Ayaz da gidebilirdik ama şimdi karşımda büyücü var.
悔やむ気 などない。俺たちには未来が。
Tankları büyü hasarı vuruyor. Selena da sürekli altta. Önce büyüsü olması alayım dedim. İkiden Ayaz koyarız. Kaplumbağa alıyor. Ormancı bırakmış. Benim ulti yok, taş yok. Dur şurayı bir tur iteyim. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa şu beğeni tuşunu böyle ejderinizi sokup abone değilseniz abone ol tuşunu zehirlerseniz çok mutlu olurum güzel insanlar.
何よ りも欺瞞に
Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Bu Silvan'la bu saatten sonra dikiş tutmaz biz bunu.
つな がり は俺を鈍らせる。
Aa, ormanımızı falan basıyor. Ne oluyor lan? Yalnız dikkat et, çok can çalıyor. Çok can çalıyor. Güzel.
恩師に家 族を 殺されれば何にも恐怖 しやく。
Selena yere mantar koydu. Gördüm onu. Sen önden farm mı alıyorsun? Cen önden farm mı alıyorsun Cen?
俺はそう。
<laughs> Sen önden farm mı alıyorsun? Orada da bir şey oluyor ama sen önden farm mı almaya geldin oraya annem. Gel bakayım annem. Gel gel. Gel bakayım annem. Bir zıpla bakalım. Hop. Bir zehri tat bakalım. Bir kutsalı verdim sana. Hop. Gel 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 gel. Selena kardeş gel gel gel. Hop. Sen de şunu bir al. Şu kutsalı la bir bırak. Bir bıraksaydı onu da kesecektim ya. Taş basmıştım o kadar. Bırakmadı bacaksız. Ayaz ver.
奴との最後の戦 いは近い。
Yanlışlıkla küçük eşya aldık ama olsun.
俺は必ず勝つ。
Dyrroth sıkıntı ya. Bizim support Ayaz alıyor mu? Alıyor. Tamam güzel. Nice.
貴様を殺すまで俺は倒れない。
Vallahi Dyrroth zırhı kırdığı için zırh savunmamız da yok bizim aynı zamanda. Çok fazla vuruyor. Her ne kadar zehirlesek de bir Ayaz koymadan onu kesemeyiz. Zaten teke tek de bizi dövebilen bir şampiyon o. Anca hata yaptırırsak keseriz. Hadi bombaları patlat, öldü. Bak lan. Gelin buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop. Zehri tat bakalım. Verdim kutsalı sana da. Ayaz yok mu? Ayaz, Ayaz bir şey çalıştırın Ayaz. Bozdum onu. Nice.
こんな にも長いのか。
Tam ulti atıyordu. Taşı bir koydum kafasına. O ulti atsaydı o da bizim kafamıza koymuştu bu arada.
あがくのはもうよせ。
Bu kulede düştü. Güzel. Ayaz bitsin. Bir tane de ikinci koyarız. Yav güzelim. Yav tatlım. Büyü savunmam da var. Kesemezsin. Sen ne yapıyorsun? Gel gel. Seni bir soktum gel.
どちらが決めるまで戦いは終わらない。
Hadi zıplayın bakalım. Oy! Of! Of! Hepsini zehirledim. Hepsini, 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 hepsini. Hepsini, hepsini. Hadi o da yesin. Aa, beddua. Puh! Ölsün. Amin.
いい仕事をするには潰す
Ölmedi. Ulan çok güzel pozisyonlu bir taşım olsaydı be.
逃げ場はないぞ。
Ah be abi, ah be abi. Peki pozisyonun tatlılığı halis miydi ya? Ah bir tane daha hasarım olsaydı. Şöyle bir ikinci baltam olsaydı. Muhtemelen orayı da kesmiştim ama. Atla bakalım koca olan. Ben de seni soksam. Şöyle bir pasif çalıştırsam. Sen de bir zıpla bakalım. Al bunu kafana. <laughs> Şuradan bir de red buff ver bize.
Aha bizim elemanı yakalamışlar. Oha bizde Popol varmış. Popol'u şu an fark ettim.
過去を抱いて生きている。
Bizde Popol gerçekten varmış ya. Sen öldün ki. Zehir çalıştı. Verdim kutsalı. Hızlıdan bir lord yapabiliriz. Benim ultiyle girebiliriz. Angela ile ikimiz zaten fight'ı domine edecek seviyeye geliyoruz. Kankam. Gel bana. Bala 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 bala. Sen de şunu al. Al bakalım kafana. Güzel. İkinci baltam da bitti.
偉人は凡
Bir tane daha hasar kassak mı kasmasak mı? Aslında oldukça iyi vuruyoruz. Ama şöyle bir tane daha hasar koyasım var. Zaten çok öne geçtik. Ne olabilir? Bir zırh delme olabilir. Güzel de gider. Al onu kanka. Bir zıplatsaydım onu. Bozdu zıplatmamı. Güzel.
塞がるの。
Gelen ölür. Zıpla bakalım. O da öldü. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Hop. Sokacağım seni. Hop. Hop. Manyağıma geliyorum. Bırak manyağımı. <laughs> Ejderli üstünden geçerek manyak attım. Gel gel. Selena bir gel, bir şey söyleyeceğim. Lan bir gel.
逃げ場はないぞ。
Kufra geldi. Vermedi pentamı.
過去を抱いて生きている。
Lord. Sen bir öl bakalım kardeş. Hasarımız oldukça iyi. Hop siz de bir zıplayın bakalım diyecektim. Zıplatamadım. O da zehir yedi. Bu da Q'mu yesin. Ver pentamı. Penta nerede? Penta yok. Penta yok hocam. Pentayı atabilir miyiz? Süresi doldu ya. Artık atamayız.
Vur kuleye bitirelim. Güzel. Angela ile zaten olabilecek en muhteşem ikiliden bir tanesi oluyor. Rakip de başta düşünce arkadaşlar tekrardan selamlar.
Devamı da
Zilong kaldım. Oynayacağız bakalım. Pikimiz çok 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 kırılgan. Rakibin piki güzel. Meta pikler aldılar birazcık. Vallahi rakip bir film olsa şey olur böyle. Godzilla vs Kong. Bizim pikte herhalde Barbie falan olurdu bir film olsa. Yani çilekli ruj kokuyor bizim pik. Öyle söyleyeyim. Angel Odette falan. Karşımızda Benedetta var. <clears throat> Şöyle W'lerimizi minyondan da sıfırlayarak atalım. Bu sayede böyle dövebiliriz. Aksi halde Benedetta döver.
確固たる決意と揺るがない意志。
Bir yakalayıp kesmeyi deneyebiliriz. Arkası gelmiş olabilir. Her şey mümkün. Koridoru birazcık dondurabilirim. Öldü. Aa, öldü. Güzel. Birazcık baret hızlamayı deneyeceğim. Julian bu tarafa yöneldi. Gördüm onu. Bu arada hafta sonu MTC finallerinde olacağım. Yarı final final. O yüzden video stoklamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok garip garip modeller gelmeye başladı. Maç nasıl geçerse geçsin, iyi veya kötü atacağım. Haberiniz olsun. Yani takım kötü oynuyormuş, geri düşmüşüz, şöyle olmuş, böyle olmuş. Hiç sıkıntı yok abi, atacağız. Tilt olmayalım, sakin kalalım yeter ki. Agresif yapmaya devam edecektim ama Julian buralarda olabilir. Amide yönelmiş. Keşke görseydim az erken. Pasifi iyi kullandığın zaman güçlü çardır benim oynadığım çar. Ama Benedetta'nın şöyle bir olayı var. O stun'ına yakalanırsan nane yiyorsun. Onda bir olayı var. Ulti basıp deli gibi üzerine koşacaksın ilk başta Benedetta'nın. Düz vuracaksın. Pasifini atmayacaksın. Sonra zaten veriyor hemen o skill'i. Hakim değilse eğer. Bak W kullanıyorsun mesela, güzel hasar çıkartıyorsun. Kaplumbağaya çağırıyor beni. Ama canım çok az. Bunu almayacağım bu arada. Can doldurmak için kullanıyorum.
Understood.
Hadi. Çok vakit kaybettim. Al şunu da gideyim. Çalıda olabilir. Geldim. Hemen alalım. Go. İyi, canımı da doldurdum bir tık.
Tamamdır. Taşı ultisi gitti. Bizim de ilhamımız gitti ama sürekli dürteceğim. Benedetta'yı rahat bırakmamam lazım pek fazla. Angela keşke ulti atmasaydı. Kesemezdi zaten de. Arkası gelmiş olabilir diyecekken arkası gelmiş. W yemeyiz inşallah. Sen yedin. Afiyet olsun kanka. Keşke bana ulti atmasaydın ya. Biraz gereksiz oldu. Hala burada olabilir. Agresif yaptığımı biliyor. Hala burada yatıyor olabilir. Şu minyon ölseydi onu kesebilirdim. W'm geliyordu. Ya bu şampiyonun olayı bilmeyenler için W arkadaşlar. www.bombabomba.com. Saldırı hızı botu ver. Aslında büyü savunma botu da güzel gider. <clears throat> Bir kritik, sonra fırtına koyacağız. Sonra bir zırh delme, umutsuzluk falan yaparız. Ne alıyorsun sen? 7 deniz zırh botu almış. Normalde Benedetta'lar bot da almıyor. İyi oynayan Benedetta'lar. Bilmiyorum, belki bu çocuk da çok iyi oynuyordur da. Öldük mü? Şu minyonla hamle yapacağım ona. Kanka o minyonu almasaydım benim canım da olabilirdi. Ah! Minyon girmemiş. Teşekkürler Angel. Bu arada beni ultiliyor. <laughs> Teşekkür ederim. Eyvallah. Kritik abanalım. Aslında X'ye gidip onu kesebilirim. Swap istesem mi Claude'dan? Gerçi koridoru açılmadı henüz. Gereksiz olur, yersiz olur. Bir de Benedetta'yı bu arada bufflamışlar. Bug gibi bir şey var. Bizim çocuklar yapıyor Snow Munow. 7 deniz falan alıyor. Bitmeyen savaş alıyor. Pasifi böyle bir patlıyor, tek atıyor falan. Acayip bir şey olmuş çar. Geldim geldim geldim. Yettim gari. Yettim gari, ona da yettim gari. Güzel. Ona da yettim gari, ona da yettim gari. Ona da yettim gari. Vurursam bir tane. Çok güzel. Nice. Let's go. Mid kuleyi de açalım. Güzel. Mid kuleleri de düşer. Farmımız iyi seviyede. Hatta bayağı iyi seviyede.
Bu arada çekme beni. Böyle yalandan dümenden oynaya oynaya TR10 olmuşum. Bu işin sonu globale doğru gidiyor arkadaşlar. Yakında. <laughs> Yani hani böyle bir şampiyondan keyif alırsın. Arada oynarsın, böyle globale girersin ya. Ya da böyle globale yaklaşırsın. Zilong benim için şu an öyle. Sabit bir şampiyonu sürekli spamlamıyorum. Ama Zilong'u günde 1-2 maç, bazen 3-4 maç. Keyfi oyun oynuyorsam eğer yayın video dışında 3-4 maç oynadığım oluyor. Bunların da birçoğunu kazanıyorum genellikle. Yani 4 maç atıyorsam 3 tanesini kazanıyorum. O şekilde biraz MMR'ı artmış. Ya çok şey bir çar değil. Güçlüdür, güzeldir. Yerine göre çok iyi gider. Meta'ya uygun bir çar pek değil ama keyifli. Bana keyif veriyor en azından. Güzel, bozduk onu bir de. Süper. Hayamızı kesemezsiniz. Kritik de bitti. Süper. Ver bakalım bir tane fırtına. Aşağıya yollanalım. Şu Ulu Ejder mızrağını da yapacağım. İyi oldu karşımda Benedetta olması. Karşıma abi Terizla geliyor. Uranüs geliyor. Efendime söyleyeyim Glomulo geliyor. Karga almak zorunda kalıyorum. Ulu Ejder mızrağı alamıyordum. Ulu Ejder mızrağı bu şampiyon için yapılmış bir ekipman zaten. Adı üstünde Ulu Ejder mızrağı. Yani Zilong için yapıldım ben diyor. Alamıyordum onu. Zırh delme, kargı, işte kritik, fırtına, fantom. Artık ne dersek. Öperim. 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 Eyvallahım olmaz. Öperim direkt. Attı kombosunu. Kestin onu. İyisin. İyisin. Puh maşallah. İyisin dediğimiz yaşamıyor çünkü. Ölür herhalde o ya. Ultisi var mıdır? Varmış. Ulti açtım ben de. Şimdi ver bakalım Ulu Ejder mızrağı. Sondan da zırh delme koyarız. Ya da umutsuzluk duruma göre. Farmımız çok çok iyi. Bir yere yılanlayalım. Minyon geliyor. Yılanlayamayız artık. Şurası iyi. Şuraya geçecektim de minyon geldi. Görüş verecek. Buradalar muhtemel. Mobese'yi çalıştırdılar. Uzayalım abi.
を求められるのだ。すなわち究極の
Yapma. Nane yedin. Nane yedin. Naneci. <gasps>
我が意志は折れない。
Franco da naneci çıktı. Şu üstten kuleleri açabiliriz. O Lord'da zaten bir şey olacağı yoktu da. En azından inhibitörün bayağı canını bitirmiş yani. Üst kuleye devam. Bir Lord daha istiyor ya da güzel bir fight istiyor oyun. Gerçi Novaria var. Xia var. Lord olmadan bitmez diye düşünüyorum. İçeriye minyon sokmazlar ama. Bakalım.
真の戦士とは何か証明してみせよう。
Aha, benim eleman orada. Yalnız kombosunu yersem naneyi de yerim.
悪に容赦はしない。
Ey, kombosu geldi bunun. Beni gördü. Şu an üstüne gidersem öleceğim. İlhamım da yok. Yanlışlıkla komboyu atmak gibi bir hata yaparsa keserim.
勝利を掴んでからこそ平和を求められるのだ。
Hala yatıyor olabilir.
この戦場、常に我が手中にあるのだ。
Gitmiş. Kombom olmadığı için, ultim olmadığı için. Ya Julian şöyle direkt tek atarsan atarsın, atamazsan o sana tek atabilir. Ultiyi de yaklaşmak için attım, o sıra base atmış. Ben onun yerinde olsam base atmazdım ve keserdim. O farmla beni kesebilirdi. Farm değil aslında olayı. Kombosu.
Enemy missing.
Basic ataklar ve komboyla direkt tekleyebilirdi. Bir tane basic atak ve komboyu oturttan ölmüştüm. Yılana kaçalım biz şöyle. Burası iyi. Çalıda çırpıdalar. Evet, geliyorlar. Geliyorlar. Ay, doğa rüzgarına. Güzel. Var ya. Hiç beklemiyorlardı. <laughs> Yırtık dondan çıkar gibi çıktık geldik. Aha, sur verdiler. Aa, zaten Hayabusa bitirmiş ki. E güzel. Vallahi çok güzel pikleri vardı. Dediğim gibi bizim lobi çilekli ruj kokuyordu. Onlarınki de böyle Godzilla gibiydi. King Kong gibiydi. Ama ona rağmen güzeldi.
Vallahi seviyorum şu çarı ya. Şu çarı seviyorum. Herkes de iyi oynadı bu arada. Ellerine kollarına sağlık. Angela da bize ulti atıp durdu. Vallahi sağ olsun, alışık değilim ben Angela'lardan ulti yemeye. Yani Prem değilse o Angela'dan ulti gelmiyor bana. Öyle söyleyeyim. Güzel oldu. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizde asla unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.